Ya benim canım. Bununla oynayacaksın bak. Bu senin oyuncağın kızım. Atarım o pakete. Bak ben
Aslında bunu layık görmüştüm.
<laughs> sana yeri.
Bu.
Aynen canım.
Böyle çok yapmıyorum.
Günaydın, yeni bir videoyla herkese merhaba. Şöyle sofrada çay keyfi yapıyorken videomun açılışını yapmak istedim. Burak içeride hazırlanıyor. Saçlarını yapıyor şu anda. Ben de sofradan hiç kalkmadan ikinci çayı, yani keyif çayımı içmeyi çok seviyorum. Orada işte telefona bakmayı, mesela yarınki vlogumun işlerini hallediyordum. Kapak resmini falan ayarladım. Onları yaparken böyle sakin sakin çay içmeyi çok seviyorum. Orada da başlatmak istedim. Sonrasında çünkü bulaşık makinesini boşaltıp yeniden bunları yerleştireceğim. Uzun zamandır böyle bir kahvaltı yapmıyorduk. Hafta içi kahvaltılarını gerçekten özlemişiz. Bugün günlerden salı, yarın nöbetim var ve bugün güzel bir gün olacak. Vlog başlatmak istedim. Normalde Reformer Pilates'im yarın ama nöbet usulü çalıştığım için biliyorsunuz bazen denk gelmeyebiliyor. Aslında çarşamba ve cumaları gidiyorum. O yüzden hazır bugün boşluk varmış saat 1'de oraya gideceğiz. Pilates'ten çıkınca da Beste ile buluşacağız. Evet, Beste Tekirdağ'da döndüm. Cem'in nikahı var, Kaan'ın kardeşinin. Onun için elbise bakacakmış. Onu bakacağız. Benim de böyle değişim yapacağım. Bir de işte Boyner'den hediye kartı falan almıştı Burak'ın amcaları. Onları falan bir şeyler alacaktım. Öyle bakalım dedim. Beste de böyle sorunca dedim ki en sevdiğim şeydir zaten <laughs> kıyafet gezmek. O yüzden birlikte önce AVM'ye gideceğiz. Sonra da belki Milagro'ya ya da Boston'a, bilmiyorum. Tatlı yemeğe geçeceğiz beraber. Güzel bir gün olacak diye düşünüyorum. Böyle kız kıza çıktığımız günleri de seviyorsunuz. Biraz evde, biraz dışarıda. Benim de en sevdiğim vlog tarzlarından. Oh, şimdi şu çayımı bir içeyim. Ondan sonra zaten dün duş alıp yatmıştım. Saçlarıma bakar mısınız? <laughs> Kıvır kıvır olmuşlar. Uyuyak.
Kireç ve su lekeleri çıkarmak için uzun zamandır kullandığım tek bir ürün var. Şimdi göstereceğim size zaten tekrardan. Diversey. Biliyorsunuz aslında, bakın şuralar falan ne kadar kötü. Bunun içi öyle bir kireç oluyor ki size anlatamam. Bildiğiniz böyle kalıp kalıp. İlk halini çekmemiş olsam da görüyor musunuz? Pırıl pırıl parlıyor. Tıpkı çaycının içi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi buralara uyguluyorum. Şuraya bakar mısınız? Gerçekten sıfırdan farksız oluyor resmen. Bu da aynı şekilde. Sabunlukların da etrafı biliyorsunuz çok fena kireç lekeleri oluyor. Bu da yani ben artık bunu 2,5 yıldır kullanmama rağmen hala sıfır gibi. O yüzden <laughs> değiştiremiyorum. Minik şöyle çizilmeler olsa da mesela daha önce bu ürünü keşfetseydim o da olmazdı tabii. Gerçekten çok güzel. Şimdi hatta şunları kurulayıp kaldırdıktan sonra bulaşıklığıma da yapacağım. Siyah bir bulaşıklığı nasıl kullanıyorsunuz derseniz yine bu ürün sayesinde oluyor. Ekleyeceğim size açıklama kısmına.
Mutfak tamamen bitti. Şu an gerçekten aşırı huzurluyum. Mutfak temiz olduğunda sanki bütün ev topluymuş gibi geliyor. Şimdi yatağımızı toplamamıştım çünkü nevresimleri değiştireceğim. Özellikle bilerek dağınık bıraktım ki unutmayayım, değiştireyim diye. Yarın Sevinç abla geliyor ve aslında onun olduğu zamanlarda ben biliyorsunuz ki evde olmayı daha çok seviyorum. Çünkü onunla beraber ekstra iş yapıyorum. Onun öncesinde nevresimi değiştirirsem, işte böyle kireç lekelerini çözersem tamamen, çamaşır suyuyla temizlersem o zaman içim daha rahat etmiş oluyor ve ev daha temiz temiz olmuş oluyor. Şimdi nevresimimiz kirliyken üzerine temizlik yapılsa da burası bana temiz gelmeyecek. O yüzden nevresimleri değiştirmek istiyorum. Hazırsanız onu değiştirelim. Sonra bir keyif kahvesi içeceğim. Sonra da hazırlanmaya başlarız. Şimdi önce bir nevresim seçelim. Siyah beyazdan devam edelim. Uzun zamandır bunları da sermemiştim. O yüzden şimdi bunları sermek istiyorum. Nevresim takımlarımın linkini bırakırım size açıklama kısmına. Oradan bakabilirsiniz. Gerçekten bunların mesela linki var. Bunları Trendyol'dan almıştım. Kaliteli bulduğum ürünlerden bir tanesi. Bakın mesela asla renklerinde solma yapmadı. Sürekli yıkıyorum. Bazen kurutmaya atıyorum. Ama nevresimleri genelde kurutmaya atmayıp böyle şeyin üzerine attığım zaman, işte kapıların üstüne attığım zaman daha hızlı kuruyor. O yüzden öyle yapmayı daha çok seviyorum. Şimdi iş yaparken terleyeceğim. Sabahlığımı çıkarabilirim.
Tuğçe de evde. Onlar salı günü izinli oluyorlar normalde. Ona mesaj attım. Gel bir kahve içelim diye ama toplantıya gidiyormuş. O yüzden bu plan yattı. Öyle olsaydı bu işlerin hepsini bir kenara bırakıp şöyle bir keyif kahvesi içecektim Tuğçe ile. Ama dedim ki madem o gelmiyor, o zaman ben bunu ödül olarak yapayım kendime ve bunu değiştirdikten sonra içmeye karar verdim. Eğer yetişirsem şurada da katlanacak çamaşırlar var. Ütülenecekler de ayrılacak hatta, çünkü yapabilirsem ütüyü yaparım. Yapmazsam yarın Sevinç abla büyük ihtimalle fırsatı olur. <laughs> Bayağı bir kullandık gerçekten. Sürekli şu gün değiştireyim, bugün değiştireyim derken 2 haftayı geçti. Ama kışın çok sorun etmiyorum ya. Çünkü terlemiyoruz. Yazın daha sık tabii ki, haftada bir değiştirmeye çalışıyorum. Mis gibi koktu. Hem de mis gibi oldu. Gerçekten bu nevresim takımımı çok seviyorum ya. Yastık kılıfları Waikiki Home'dan da. O yüzden onların aynısı maalesef yok. Ama çok güzel uyuyor bunları da. Çok seviyorum. Evet, bunlar da hazır. Şimdi hemen nevresimleri yıkamaya atıyorum ve mutfağa geçiyorum. Ben hazırım. Bir kahve içip aslında enerjimi de toplamak istiyorum. Çünkü saat buçuk. Bir 20 dakika falan sonra çıksam <laughs> yetişirim zaten, çok yakınımda biliyorsunuz ki. Ama kahvemi Beste'yle mi içsem diye düşünüyorum. Saat 2:30 gibi falan sözleştik Beste'yle de. Onun dışında kıyafetlerimi hazırladım ve makyajımı yaptım. Artık bugün spora böyle full makyaj gidiyorum ama yapacak bir şey yok. Şimdi hazırladıklarımı da göstereyim size. Bugün de şu şekilde bir kombin yaptım. Bunu zaten en sonki kargo açarken sizinle beraber açmıştık hatırlarsanız. Şöyle kalın bir çorap. Little Big'den paçası kesik dar paça bir kot giyeceğim. Siyah kot. Şöyle paçası çok tatlı duruyor. Bir de bu çantayı takacağım. Güzel bir kombin oldu bence.
Ay hava gerçekten yine çiçek gibi. Güneş açmış. Biraz serinlik var ama güzel oldu bu. Beste'yle buluşacağımız için de hala ayılamadım. Böyle bir gözlerimin açılmama olayı var resmen. Kahve içene kadar bu düzelmiyor. Çok kötü bir alışkanlık ya. Bilmiyorum, kafein <laughs> bağımlıları beni çok iyi anlar. Hadi bakalım gidiyoruz. Merhaba. Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın Gamze?
<laughs> Ben de iyiyim. Bugün arkadaşım var mı?
Var.
<laughs> Tamam.
Çek içeriye.
Ha.
Aktif.
Ne olarak geçiyor? Gamze mi?
Gamze Kaya Kahraman YouTube'da.
Kaya Kahraman.
Instagram'da da Gamze Kahraman Vlog diye.
Hı?
Yatıyor muyduk?
Ha, ablam.
Ver nefes. Aldın. Yavaş indir. Kontrollü. Sık karnı çek içeriye. Aldın. Son bir tane daha.
Bu da zor.
Evet, bunun ders karşılığında da her geldiğimde story atacağım. Zaten doluyum. Hani önce dedim keşke önce bana boşluğunuz var mı, müsait misiniz diye sorsaydınız. Ama benim bir boşluğum yok zaten dedim. Doluyum dedim. Ama ben influencer'ım. Aldım. Sık. Aldım. Ver nefes, uzat. Diğer taraf için şimdi.
Ay çok acıyor.
Acısın hadi. Sen çünkü neden acıyor biliyor musun?
Neden?
Başını kaldırıyorsun ya sen. Seni iple çekiyormuş gibi dik dur. Çek geri. Yukarıya kaldırma hiç bileğini. Kürek kemikleri yaklaşıyor birbirine.
Ha, şöyle.
Evet.
Şeye bakınca
İnsan yanındakine de bakmak istiyor.
O da yeni, ona bakma. O da yeni, ona bakma.
öyle mi? Ama iyi yapıyor. <laughs>
<laughs> Devam et. Onun üçüncü dersi daha.
İyi bir örnek değil. <laughs> Ama influencer.
<laughs> Ama influencer. <laughs> İyi yapmak zorunda.
Ben iyi yapmak zorundayım.
Dinlen.
Spordan çıktım. Ay o kadar iyi hissediyorum ki bugün bir tık daha zorlayıcı hareketler yaptık ama çok daha güzeldi. Çünkü yapabiliyorum artık. Şimdi Burak geliyor. Arabayı bırakacak bana. Ben de orada hemen giyineyim. Onu ofise bırakıp Beste'yi alacağım. Dersi bitmiştir. Aa geldi. <laughs> Aynı anda geldik resmen. Tada! Siyah arabalı geliyor. Gerçekten çok iyiydi ya. Ay bugün sohbet de çok güzel. <laughs> Hem sohbet ediyoruz hem spor yapıyoruz. Yanımdaki arkadaşım da çok tatlıydı. Bir ablaydı. Güzel, keyifliydi yani. Merhaba. <laughs> Nasıl denk geldik?
Aynen. Onunla denk geldim.
Kahve içtin mi?
İşte.
Ha, sana bir kahve yapayım orada diyecektim.
Ay nasıl hızlı hazırlandığımı size anlatamam Burak çünkü ofise geçmeden sanayiden dönüyormuş. O yüzden geldi beni almaya. Şimdi onu bekletmemek için o kadar acele ediyorum ki. Hemen karnımı da doyurmam lazım ama tatlıyı direkt böyle yiyemem. Ay çok kaynamış ya. Of. Dün Instagram'da sizinle yapmıştık bu menüyü. Tavuk da vardı ama şimdi onu şey yapamam. Şöyle bol taneli. Biraz daha sulandırabilirdim ama fırsat olmadı. Yemek gibi yiyeceğim. Yeşil mercimek çorbası. Hem protein hem baklagilimizi yemiş olalım. Şimdi aynı bıraktım. Sevdim bu görüntüyü. O yüzden şöyle çok az sadece önlerden çıkardım <laughs> fotoğraf çekilirsek. Ne ara kaynamış ya. Evden çıkmak için hazırız. Şimdi o kadar hızlı gerçekten hazırlandım ki Beste'yi almaya gidiyorum. O da anca hazırlanıyormuş zaten. Saçımı aynı bıraktım. Çok sevdim çünkü bu modeli. Üzerimdekiyle de güzel oldu. Bu ikili takımı giydim. Zaten az önce gördüğünüz yemek yerken çok beğendiğimi ve sürekli üzerimde göreceğinizi söylemiştim. Rengi de tam benlik çünkü bol bol gold takı taktığım için güzel uyuyor. Little Big'in şu jeanini giydim. Bu da gerçekten çok güzel bir pantolon. Dar paça. Uzun zamandır dar paça giymiyordum. Bu da Milla'nın bir kabanı, kaşe kabanı. Şu şekilde oldum. Ayakkabı olarak da şunları giyeceğim. Çok tatlılar. Bayağıdır giymemiştim. Hadi bakın sonunda taktım bunu. Burak da sevdi. Seversen kalabilir arabada.
Güzel de çok gözü kapatıyor ya.
Ben arabada istemem böyle şeyler demiştim. Bay bay. Burak'ı bıraktım gidiyorum. Sonunda kendime uygun tripod buldum arkadaşlar. Bolca sohbet ederek gitmeli. Kapımı açacağım. Beste'yi alınca açarım. Bir AVM'ye gideceğiz. En kötü telefondan devam ederim o arada. Aklıma da geldi bataryam biter diye ama. Çünkü pilateste çok uzun tuttum. Senden gözyaşları istemem iltimas ama gel bir sarıl. Beste kuşumla buluştuk. Bugün kız kıza.
Sonunda kız kıza günü, evet.
Evet. Beste Tekirdağ'dan geldi. Hemen.
Sömestr tatilini değerlendirdik.
Ay ne güzel olmuş. Tatil bitmeden de buluşuyoruz. Biz hep yapıyoruz bunu değil mi? Kız kıza buluşmamızı.
Aynen, uzun zamandan sonra gündüz çıkabilmek güzel.
Evet. Ay canım Bestem. Doğum günümü kutlayacakmış.
Evet, özel.
<laughs>
Şimdi telafi edeceğim. Tekirdağ'daydım. Şimdi ona özel kutlama yapacağım Gamze Kuş'a özel.
Ay canım. Şimdi bir benim değiştireceklerim vardı. Beste de elbise bakacak. Ondan sonra Milagro'ya geçip bir tatlı yiyeceğiz.
Direkt.
Biz geldik Milagro'ya ve aşırı kalabalık. O kadar dolu ki içeriye oturamadık. Sevgililer günü konsepti yapmışlar. Çok tatlı.
Evet.
Şimdi karar vermeye çalışıyoruz.
Karar vermeye çalışıyorum.
Aynen.
Ya her seferinde farklı bir şey deneyesim var da.
Gene cheesecake. Ben gene lotuslu cheesecake. Ben de hiç öyle değilim. Ben ekstra sürekli istiyorum. Karar verdik.
Evet.
Ben yine lotuslu cheesecake yiyeceğim.
Ben kruvasan.
Beste kruvasan yiyor. Onlar latte. Kan hep histir. <laughs> Değil mi? Hep latte.
Her yerde latte.
Her yerde latte. Bize geliyorlar, ben de latte yapıyorum. <laughs> Tamam.
Böyle bir Ya.
Çok
Bravo. Her yere yetişiyor. Şu an vardır diye dekor dekoratif bir şey almaya çalıştım.
Niye zahmet ettin bebeğim? Kesene bereket. Beste şun hediyesini. Sürekli bir şey parça parça hediye geldi zaten. Kargoyla söylemiş, herkes uzakta olunca bir Handelerin geldi. Sonra bir tane daha geldi.
Evet gördüm.
Sonra Rukiye ile Ercan'ın geldi.
Ya ben de kargoyla mı söylesem dedim.
Ya bakar mısınız Beste'nin hediyesine?
Kocaman bir kameran oldu.
Kocaman bir kamera. <laughs> Yeni vlog kamera. <laughs> Artık onu çek.
<laughs> Saatli.
Ay çok güzel, hem de saat. Oturma odasına çok yakışacak bence, değil mi? Tam oraya göre.
Ay, güle güle kullan bebeğim.
Kesene bereket. Teşekkür ederim. Bakar mısınız Beste'nin tabağı? Altı full çikolatalı. Çok güzel bir kreması var ama değil mi? Hafif.
Mükemmel, çok bayıldım.
Bu da benimki. Vazgeçemediğim artık biliyorsunuz zaten. Sonunda kahve. Merhaba herkese. Annem eve geldi de. <laughs>
Ne içiyorsun sen? O kadar keyifli keyifli.
Su.
<laughs> Niye bu kadar keyif aldın su içerken?
Neden keyif almayayım? Çünkü su. Allah'ın nimeti. Merhaba arkadaşlar. Evimize geldik. Kocişimle. Yemeğimizi yedik. Şimdi size oradan değişim yaptığım, aldığım ürünlerden göstereceğim. Orada çünkü net çekemedim ya da gösteremedim. Bataryam yoktu çünkü. O yüzden hem Burak'a göstermiş olayım dedim hem de size göstermiş olayım dedim. Mango'dan çok güzel bir babet aldım. Çok uzun zamandır böyle şık bir ev ayakkabısı arıyorum. İşte birilerine giderken götürmek için. Ama aynı zamanda yine dışarıda böyle davetlerde topuklu giymek istemediğimde de giyerim diye düşündüm. Ve Mango'dan şu ayakkabıyı buldum. Çok güzel.
Ne zaman?
Şöyle bir ev ayakkabısı aldım. Gerçekten çok şık. Eğer ki linki varsa sizin için ekleyeceğim ama gerçekten çok güzel duruyor.
Bayağı sivri burun.
Şimdi ayağımı hatta orada denemedim. 38 olur diye tam kalıptı çünkü. Aldım direkt ama olmazsa değişim yaparız dediler. Kumaşını çok beğendim. Yani bu Mango'dandı. İncelemek ister misin? Terziye uğrayacaktım, unuttum. Şimdi Boyner'den de annemin aldığı çantayı, kahverengi çanta ihtiyacım olduğu için değişim yaptım. Aslında o da önce kahverengi bakmış zaten. Sonra hatta siyaha dönmüş. Ben de gerçekten çok fazla siyah çantam oldu. Onu <laughs> aldım. Üzerine de bir şeyler tamamlayıp söylemiştim size amcaları Burak'ın hediye çeki hediye etmişti diye onunla beraber hepsini birleştirip şöyle bir şeyler aldım. Termoet markasını biliyorsunuzdur mutlaka. Hem uygun fiyatta hem de çok güzel ürünleri var. Bizim de krep tavamızı artık değiştir Gamze, değiştir Gamze yanmış diyordunuz. Karaca pişmanlıktır bu konuda. O yüzden onun yerine bunu aldım. Tefal almak istiyordum ama onun da fiyatları uçtu. Şimdi böyle bir fırsat çıkmışken bunu almak istedim.
Bu çok.
Vardır onda bir kullanışlı.
Allah.
Biri o. Aldığım çanta bu. Orada size gösterebildim mi bilmiyorum. Şimdi bu çantayı çok beğendik. Siyahtı orada bu arada. Siyahını çok beğendim ama siyah ihtiyacım yok. Zaten kahverengi çanta istediğim için onu değişimi yapıyorum dedim. Dedim ki bunun kahverengisi var mı? Şu an acı kahve bilmiyorum. Rengi belli oluyor mu ama. Depoda bir tane varsa var ya da yok dediler. Bir bakayım dedim. Adam gitti. Bir tane kalmış. Ve ayrıca fiyatı da bayağı düşmüş bu arada. O yüzden hemen bunu havada kaptım. Çok beğendim. İçi bayağı bir geniş. Bayağı da kaliteli bu arada. Markası neymiş? %100 vegan da bir ürünmüş. Fabrika markasının. Yine bunu da bulursam eklerim açıklama kısmına. Ama çok sevdim. Hem şık hem spor olarak kullanabileceğim çok güzel bir parça oldu.
Güzelmiş.
Sevdin mi? Zaten Burak'ın fotoğrafını atmıştım. O da bunu beğenmişti.
Hayret, tek atmazsın sen bana aslında öyle.
Neden atmayayım koca?
Ayakkabıyı atmamışım bunu.
Onun çeşidi yoktu ama bu mu bu mu diyemedim ki. Bir taneydi. Son olarak bir tane de şöyle saten etek aldım. Biliyorsunuz bunun gümüşü var bende. Siyahı biraz bana büyük geliyordu. Halde anneme <laughs> hediye etmiştim. Sonra kendime böyle bulmuşken bir tane de siyah saten etek aldım. Bu şekilde. Bence güzel bir alışveriş oldu. Şimdi bunları yerleştiriyorum.
Bunu bu şekilde kısık ateşte böyle pirinçler haşlanana kadar pişireceğim. Zaten göreceksiniz, göstereceğim o kısımda. Suyunu tamamen çekiyor ve böyle lapa bir hal alıyor.
Gençsin
Şimdi saatimiz 8 ve yine canımız tatlı <laughs> istediği için
Senin yüzünden, senin yüzünden.
bıraktık ki hani şeker diyetine girelim diyordum. Ben ona bu sabah şeker diyetine girelim dedim.
Dün akşam.
Ama girmediğimiz için tatlıya devam.
Şekerde bir koku oluyor değil mi? Böyle bekleyince.
Bu benim az önce dinledim gördünüz kendi tarifim. 3 yemek kaşığı pirinci. O videomu izleyebilirsiniz. Detaylı anlatmışım zaten. Aynısını direkt fırın şeylerine boşaltıp kaplarına fırına da çevirebilirsiniz.
Bu kadar değil mi pirinç?
Aynen. Hazır Enes de geliyor. Ben söyledim ben size. Enes geliyor. Bizim bu Erzincanlı arkadaşlarımız vardı ya, Zehra, Enes. O bugün bizde kalacak. Mesela ben bu tarifte nişasta koyacağım. Ama babaannem hiç nişasta koymadan yapar mesela. Ve kıvamı da çok güzel olur. Ondan öğrendiğim... Ah, suratıma geldi ve yandım.
Ne?
Su sıçradı. Ondan öğrendiğim bir şey sürekli kaynatmak sütlacı. O yüzden her aşamada sürekli kaynatacağım. Koyabilirsin. Normalde. Pirinçler yumuşayana kadar bir pişireceğiz. Arkasından sütü ekleyeceğiz. Süt kaynayacak. Bir 8-10 dakikada öyle bir pişecek. Sonra şekeri ekleyeceğiz. Yine kaynayacak. Birkaç dakikada öyle pişecek. Ve şekerle beraber nişastayı da ekleyeceğiz. Nişastayı da bir çay bardağı sütle açıp öyle ekleyecekmişiz. Ne kadar pişsin. Tamam. Şimdi bakın şöyle bir kıvamı göstermek istedim. Suyunu tamamen çekti. Pirinçlerim de yumuşadılar zaten. Bu aşamada sütümü ekliyorum.
Bu arada teyzemizin getirdiği şeyleri de yıkadım. Az bir şey suyla da çalkalayayım. Bunu yapan tek kişi olamam herhalde. <laughs> Dibine kadar kullanacağız. Teyzemizin bize hediye aldığı tabakları da yıkadım. Onları hatırlarsınız aile vlogunda. Çok tatlı şöyle hediye almıştı. Her gelişinde bir şey getiriyor. Sağ olsun, hiç gerek yok. Evimin de hiç ihtiyacı yok biliyorsunuz ama ben de dedim ki bunlar da tat çok güzel olur. Hem sevgililer gününde de böyle bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Tabii sevgililer günü gelmeden yapmam lazım ki öncesinde <laughs> siz de o zaman geldiğinde yapın diye. Bunu düşünüyorum. Şu an bir tatlı araştırmasındayım. Hem böyle güzel, yani klasiğin dışında bir tatlı olsun istiyorum. Hem de güzel gözükecek şu kaselerde. Bakacağız. Böyle de malzemelerimi hazırladım buraya. Ortalık toplu kalsın diye. Bir su bardağı şeker, bir çay bardağı sütü, şöyle 2 tepeleme yemek kaşığı buğday nişastasıyla açmak için. Bakalım kaynamaya devam. 10 dakikadır falan kaynıyor. Artık böyle pirinçler de yavaş yavaş yüzeye de çıkmaya başladılar. Bu aşamada artık şekerimi ekliyorum. Şekerle de kaynayacak. Sonrasında bir 5 dakikada bu şekilde pişireceğiz. Zaten şekeri koyunca da bakın yoğunlaşmaya başladı. Geldik son aşamaya. Şimdi nişastamı şöyle sütle karıştıracağım. Sonra içerisine ekleyeceğim. Bir 5 dakika bu şekilde. Sütlacı babaannem çok güzel yapardı. Bazen çok sıvı olur, bazen çok katı olur ya. Tam onun arasında bir şey yapardı ve o nişasta eklemeden sürekli göz kararı kaynatarak yapardı. Ben de o kıvamı o yüzden hiç bulamadım. <laughs> Tamamen babaannemin eliyle yani. O yüzden ben de kendime uygun bir tarif buldum. Hep bunu yapıyorum o yüzden. Bunu açtım ve ekliyorum artık. Son halini bence gösterebilirim. Dışarıya koyacağım hemen soğusun diye balkona. Pirinçler böyle yüzeydeyse zaten tamam demektir. Bakın kaselerimi de hazırladım. Şöyle tepsime koyacağım. Üzeri içinde biraz fındık ve tarçın. Onları soğuduktan sonra ekleriz diye düşündüm ama hazırlamak istedim. Şimdi bunlara koyalım sütlaçlarımızı ve soğumaya bırakalım. Böyle tatlı, pasta, börek işleriyle uğraşmayı çok seviyorum. Yani şöyle kilo alma işi olmasa gerçekten sürekli yaparım. Şimdi kaselerimize dolduralım bakalım. Bir. Tatam, sütlaçlar hazır. Dediğim gibi tam 6 kase çıktı. Çok güzel gözüküyor ama buradan bile kıvam almaya başladı. Soğuyunca çok iyi olacak. Yine Burak'ın yorumunu da kendi yorumumu da tekrardan paylaşırım sizinle. Maya da keyifte. Enes de geliyormuş. Oo, sütlaçlarımız soğuduysa hadi.
Benim evlenir. İşte onun gözünde gelsin galiba.
Tarçın sevmeyen var mı?
Duydum. Ben.
Koymayayım onu.
Aynen.
Sen aşkım.
Sade.
Az.
Sade.
Çok değil bende.
Merhaba, günlerden cuma ve vlogumun kapanışını yapmayı unutmuşum. Bataryam bittikten sonra büyük ihtimalle tekrar açıp konuşmayı unutmuşum. Arkadaşımız da gelmişti. Onun için işte yatak yaptık. Ben biraz erken uyudum. Ertesi gün nöbetçi olduğum için falan derken kapanış çekmeyi unutmuşum. Madem kapatmamışım. O yüzden dedim ki bugün hazır bir kargom geldi. Granola söylemiştim. Yeni granolamı beraber deneyelim istedim. Edit arasında kendime öğle yemeği hazırlıyordum. Saatim şu anda 1'i çeyrek geçiyor. Bugün saat 5'te Reformer'a gideceğim. Tamamen dinlenmeli. Gördüğünüz gibi pijama modunda geçen bir gün oluyor. Ben de tabii ki her gün bir fiil <laughs> aktif bir şeyler yapmıyorum. Bazen de böyle kendime dinlenmeye ayırdığım günler oluyor. Yarın tekrar nöbetçiyim. Bu hafta aşırı yoğun bir hafta oldu benim için. Yeni ayla beraber birleşince nöbet sayım birazcık fazla oldu açıkçası. Hep çıktım. Ertesi gün dinlendim. Tekrar nöbete gittim. Yani 2 günde bir, 3 günde bir nöbete gitmiş oldum. O yüzden de vlogumu devam ettiremiyorum. Normalde işte hani bugün ya da yarın da çekip bir şeyler ekleyip o şekilde kapatırdım. Uzun vlogları sevdiğinizi biliyorum çünkü. Ama dediğim gibi yarın zaten nöbete gidiyorum. Pazar günü de vlogum yayınlanacak. Bu her zaman mümkün olmuyor. Ama güzel bir vlog olmuş. Ben editlerken gerçekten keyif aldım. Şimdi de dediğim gibi yeni söylediğim granolanın tadına bakalım beraber. Mom's granolaların hem fiyatları arttı ama tatlarını çok seviyorum biliyorsunuz ki. Yani henüz üstüne yediğim bir granola olmadı. Ben de Fellas'ın bu granolasını denemek istiyordum. Hem temiz içerikli, böyle beşli paket şeklinde bayağı uyguna geliyordu. Tanesi 40 liraya geliyor. Zaten çok uzun gidiyor granolalar. Bu mesela fındık ve kakaolu olan, Hindistan cevizi ve çikolata parçalı olan var. Yaban mersinli var, kırmızı meyveli var ve yer fıstıklı var. Sanırım 5 farklı çeşit. Ben de o yüzden şimdi bunu deneyeceğim sizinle beraber. Kahve eşliğinde dedim ki vlogumu o şekilde kapatayım. Bu sefer sütle yiyeceğim. Sıcak bir süt içmek istiyor canım. Şöyle sütlü bir şey içmek istedi canım. Bu sıcak çikolata olabilir, salep olabilir, işte sütlü bir kahve olabilir. O yüzden dedim ki sade kahve içeyim, sütlü granola yiyeyim. Bu arada bu pijamalarım çok sevildi ve Instagram'da o kadar çok tıklandı ki paylaştığımda. Bunu hatırladınız mı? Doğum günümde ablam, teyzem ve anneannesi Burak'ın üçü hediye almışlardı. Sabahlığında ablam almıştı. Aşırı tatlı bir takım. Ben de çok sevdim. Zaten renkli böyle enerji veren şeylere bayılıyorum gerçekten. O yüzden bunu da çok sevdim. Sizin için de ekleyeceğim. Şimdi sorulursa diye aklıma geldi. Açıklama kısmına bakabilirsiniz. Granolaları da ekleyeceğim. Beşli olarak da, tekli olarak da bakarsınız. Bakalım nasıl? Merak ediyorum. Tadı çok övülüyor. Bakın bir de 9 Şubat'ta gideceğim tırnaklarımı tekrar yaptırmaya ve hala sapasağlam duruyor. Kesinlikle. Yani yapılan malzeme, kullanılan ürünler büyük ihtimalle çok fark ediyormuş. Hiç çatlama, çıkma, soyulma hiçbir şey olmadı maşallah diyeyim. Normalde biraz çıkmaya başladığında bile hemen saçıma dolanmaya başlıyordu.
Bakın kuru hali şöyle. İçinde böyle büyük büyük fındık taneleri ve çikolata taneleri var. Biraz muz doğrayalım içine.
İşte bu köşede keyif yapıyordum tam olarak şurada. Edit yapıyordum. Maya da sizi koyduğum yerde yatıyordu. Maya'nın petek yatağı orası da. Bir tadına da bakalım. Çok güzel. Şeker oranı tam iyi. Şeker ilavesiz diye yazıyordu zaten. O da hoşuma gitti. Ben bayağı beğendim. Bakalım Burak nasıl bulacak. Vakit ayırıp beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yine keyifli bir vlogda daha birlikteydik. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın. Beni desteklemiş olursunuz. Bu şekilde çok daha iyi yerlere gelebiliriz beraber. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Orada gün içerisinde daha fazla aktifim. Bazen sizinle yemekler yapıyoruz. Canlı yayında yemekler yapıyoruz. Sohbet ediyoruz. Merak ettiklerinizi cevaplıyorum. Oradan da paylaşımlarıma şahitlik edebilirsiniz. Sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hepinize mutlu hafta sonları diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.